Survivor iki bin yirmi bir Ünlüler Gönüllülerin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Ekranlara gelen fragmanda ünlüler ve gönüllüler arasında tansiyon yükseldi. Çağrı'nın gönüllüler takımına saldırdığı fragmanda takım arkadaşlarının yarışmacıya engel olmaya çalıştığı anlar ise dikkat çekti. Acun Ilıcalı'dan bu kavgayla ilgili vereceği bu karar ise şimdiden merak konusu oldu. İşte Survivor yeni bölüm fragmanından görüntüler. Survivor iki bin yirmi bir yeni bölüm fragmanında ünlüler ve gönüllüler takım arasında yaşanan kavga ekranlara damga vurdu. Dokunulmazlık yarışı için karşı karşıya gelen iki takımın yarışmacıları izleyici karşısına çıkan yeni bölüm fragmanında birbirine girdi. Dora, Poyraz ve Çağrı arasında yaşanan gerginliğin sonunda diskalifiyenin olup olmayacağının ise yeni bölümde netleşmesi bekleniyor. Yoğun mücadelenin yaşandığı fragmanda Gönüllüler takımına sinirlenen ünlü oyuncu Çağrı Atakan'ın Gönüllüler takımından bir kişiye "Senin sahte olduğunu biliyorum" demesi ortamı gerdi. Çağrı'ya tepki gösteren Poyraz'ın "Abi demek yok artık sana, terbiyesizlik yapan abi yok" demesi ise büyük kavganın fitilini ateşledi. Bir anda başlayan hararetli tartışmada Çağrı gönüllülerin üzerine yürüdü. Takım arkadaşlarını sakinleştirmeye çalıştığı Atakan'ın ilginç tavırları ise dikkat çekti.